Evet dostlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber internetten para kazanma yollarıyla araştırdığınız ve bulabileceğiniz pratik bir site önereceğim arkadaşlar size. Ve bu sitede ekstra gelir olarak ufak çaplı da olsa para kazanabileceksiniz. Sizlere yalan bilgi vermeyeceğim arkadaşlar. Günde 50 dolar, 100 dolar, 20 dolar, 40 dolar kazanabilirsiniz gibisinden yalan bilgi vermeyeceğim. Çünkü bu paraları kazanmak normal çalışan bir insanın başarması zor olan şeyler. 40 dolar kazanmak, bu Türkiye'ye genelinde bakarsak günde 40 dolar kazanmak bir insanın bayağı bir maddi, manevi bayağı bir gelirinin olması gerek. Ben size bunun ekstra gelirli olan şeyini tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu pandemi sürecinde genelde evdeyiz, yasaklar oluyor. Cumartesi pazarlar insanlar dışarı çıkamıyor. Bilgisayarınızda ve telefonunuzda özellikle kullanabileceğiniz video izleyip web sitelerinde gezinti yaparak ufak da olsa dolar kazanabileceğiniz bu siteyi sizlerden tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle göstermek istediğim sitenin arayüzü bu şekilde. Ben sizlere YouTube videomun altında link olarak siteyi paylaşacağım arkadaşlar. Girip üye olup hemen kazanmaya başlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi altta görüyoruz ne kadar kullanıcının, ne kadar videonun, ne kadar açılır pencere ve afişin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıkça para kazanıyoruz. Ben size örnek olarak göstermek istiyorum. Bu kendi şahsi hesabım değil. Yedek olarak açmıştım. Bu yedek olarak açtığım hesaba şimdi giriş yapacağım. Bilmeyenler yapmayı beceremeyecek arkadaşlar ufak da olsa bir bilgi niteliğinde olacak. Ama sitenin arayüzü o kadar kolay olduğu için yani kayıt olduktan sonra yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. İnternet sitesi Türkçe değil arkadaşlar. Maalesef yabancı. İngiliz ve Amerikan dilinde var sanırım. Şimdi oturum aça geleyim. Ben bir giriş yapayım arkadaşlar.
Girişimizi yaptık şu an. Ben başta girmiştim, yani bu yedek hesabım olduğu için ufak çaplı da olsa kazanmaya başlamıştım. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi Translate geldi karşımıza. Translate'ten bu Türkçeyi seçtiğiniz zaman Türkçe oluyor site. Normalde solda gördüğünüz gibi iki farklı dil seçeneği var. Bir Amerikan, bir de İngiliz sanırım, ya da Rus, pardon. Rus haber. İki dil seçeneği var. Para çekmek de çok kolay. 0.03 dolar olduğunda direkt paranızı çekebiliyorsunuz. Ne kadar çok bilgisayar başında ve telefonunuzla ilgilenir, video izleyip reklamları geçerseniz o kadar çok para kazanırsınız arkadaşlar. Bunun limiti yok. 1 dolardan 10 dolara kadar çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Belki de 20 dolar. Ben size yalan bilgi vermek istemiyorum ama günde normal bir insanın çalıştığı süre boyunca bu şeyle ilgilenirseniz emin olun bütçenize bütçe katabilirsiniz. Yani para kazanmanın kısa yollarından bir tanesi. Bu siteyi de sizlere tanıtmak istedim. Ben yararlanıyorum. İnsanlar da yararlansın. Ufak çaplı durumu olmayan, cebine harçlık koymak isteyenler cebine harçlık koysun diye. Görmüş olduğunuz gibi sitenin arayüzü çok kolay. Buradan sağa tıklayıp Türkçe diline çevir dediğiniz zaman Türkçe diline çevirip daha kolay kullanabilirsiniz. Şu şekilde bu altta uygulamayı al seçeneği var arkadaşlar. Uygulamayı al dediğinizde Android telefonunuza indirip telefonunuzda da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim ben size. Ben bilgisayardan girdiğim için indirmeyeceğim tabi. Bu şekilde uygulama çıkıyor karşınıza. Siteden girip indirebilirsiniz. Ama size önerdiğim bilgisayar üzerinde daha rahat olur. Daha sıkmadan sizleri kazanabilirsiniz. O yüzden internet üzerinden yaparsanız daha mantıklı olur. Şimdi şöyle bir durum var. Hangi uzantıyı kullanıyorsunuz, hangi internet aracısını kullanıyorsanız arkadaşlar, Google Chrome, Yandex, Firefox, Opera diyor. Buradan Google Chrome'u seçtiğiniz zaman sizin karşınıza bir uzantı geliyor. Bu uzantı sayesinde uzantıyı Chrome'a ekliyorsunuz. Uzantı sayesinde site üzerinden değil, uzantı sayesinde ben bu uzantıda yapmıştım. Yani şöyle göstereyim. Tıkladığım zaman karşıma direkt olarak bir web sitesini 60 saniye görüntülemem gerektiğinde bana vereceği miktarı gösteriyor. Arkasından YouTube veya başka bir platforma yolluyor sizi. Buradan da 20 saniye izleyip vereceği parayı gösteriyor.
Ben şöyle göstereyim olan miktarı. Ufak tefek uğraşmıştım, bu yedek hesabım, kendi şahsi hesabım değil. Uğraştığım halde şu anda 0.01 küsür dolar var yani. Eğer uğraşırsam, daha çok uğraşırsam, daha çok çaba gösterirsem daha çok olacağından eminim. Ben bu şekilde uzantıyı ekledikten sonra kullandım. Bunu da size göstermek istedim. Çok kolay. Yani start dediğiniz zaman ekranınıza geliyor, izliyorsunuz. Buradan çıkalım şimdi. Eğer isterseniz internet üzerinden de yapabiliyorsunuz. Yani site üzerinden başlat dediğiniz zaman karşınıza çıkıyor. Size vereceği miktarı gösteriyor. Yani bunları izleyip 20 saniye bunu izleyip 20 saniye bunu izleyip miktar paraları alıyorsunuz. Sürekli bunlar yenileniyor tabii arkadaşlar. İstediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Ben size sadece gösterme amaçlı açtım siteyi. Şu an şöyle bir şey var. Siteye para da yatırabiliyorsunuz. Para yatırıp internet sitenizi, YouTube'daki videonuzu vesaire, internet sitenizi görüntüleme amaçlı buraya ilan ekleyip kazandığınız paralarla da bu gösterimleri yükseltebilirsiniz. İster para kazanıp ister sitenizde oluşum sağlayabilirsiniz. Ama genelde kullanıcıların tercih ettiği büyük ihtimal para yönünde oluyor arkadaşlar. Ben buna fazla uğraşmadım. Uğraştığım maksimum 5 dakikadır. 5 dakika uğraştığımda bu kadar oldu yani. Bir saatte uğraştığımızda eminim daha fazla, yani 1 dolar, 5 dolar, 10 dolara kadar gelebilirsiniz yani zamanınızı harcarsanız. Arkadaşlar sitenin linkini açıklama kısmında YouTube linkimin altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Girip üye sonra hızlı bir şekilde para kazanmaya başlayabilirsiniz. Benden bu kadar. Ben yararlanıyorum. Sizler de yararlanın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bol kazançlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.